Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Nilah oynayacağım. Karşıda düz vuruş odaklı çok fazla hasar veren üç karakter var. Bu tarz durumlarda bir de özellikle böyle Yasuo gibi bir A D C düşmanı alındığında ama siz de bir A D C oynamak istediğinizde üst koridorda Nilah alabiliyorsunuz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoya sizden sekiz yüz yirmi dört bin like bekliyorum. Atarsanız şaşırırım. Öncelikle bayağı şaşırırım. Atmayın o yüzden. Yapıştırın like'ları. Üst koridor Draven, Varus, Mel, Yone ne istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Arda Jungle'da Sylas oynuyor. Abi Arda sana <laughs> gank atma bana. Bu oyun boyunca bana gelmeyeceksin, tamam mı?
<chuckles>
Yorumlarda yazarlarsa abi Arda geldi falan yazarlarsa yazamazsınlar.
Bakacağız.
Hadi bakalım. Sylas Xerath mı? Çok güzel dans etmiyor mu? Götü başı ayrı oynuyor. Şuna baksana.
Paramı, ölümü, gücümü, şöhretimi söyle de yapmaya devam et.
Hadi bakalım. Ya Yasuo'yu dövmek için arkadaşlar level üç olmamız bence uygundur. üçten önce dövebiliriz bu arada. Karakterimiz çok güçlü. Zaten kibirli, tahsildarlı fıstık gibi build'imiz var. Size de onu yapacağım. Nilah oynarken en fazla keyfi bu build'de alırsınız. Bunu iddia ediyorum size. Şimdi bu karakter biliyorsunuz bir yalandan bufflanmıştı. Ama jungle için bufflanmıştı. Ver lan o kalkanı. Yasuo matchup'lar da biraz karışık oluyor yani. Tabi Char'ın da pasifinden faydalanamıyorsunuz haliyle. X P'leri fazla fazla alamıyorsunuz. Ne yapıyorlar? Aa! Adam Ignite'ı var sandı, T P attı Arda. Ignite'ı var sandı.
Oha.
T P.
<chuckles>
Oğlum böyle bir skor almadım ben. Adro tarihinde ilk. Ignite'ı var sandım, minyona T P attı.
Hazırlığın nereden kalmış?
Nice T P yazalım. Buraya gidiyordu. Oo. Arda düştü. Ben buraya koşarım.
Keser ya flashör.
Ben buraya koşarım. Ben buraya koşarım. Baba burada. Ya ama yani bu kardeşime iyi geceler dilerim yani.
Yone.
Gerçekten iyi geceler.
Yasuo'nun base'i bozar mıyız? Vallahi bozduk. Harbi bozduk base'ini. Bunu kesmemiz lazım şimdi. İyi. Aim iki yük olursa ben bunu kesebilirim. Bu çar arkadaşlar ben A D C'de hiç sevmiyordum biliyorsunuz. Ama tapta bayılıyorum biliyor musunuz ben buna? Tam bir dövüşçü. Şöyle yeniyor gibi görünsün, üstüme oynasın istiyorum. W'm çok güçlü bir yetenek. Yani inanıp gelsin. W'mu aldı ama şu an gelmesin. yirmi saniye A F K'yız arkadaşlar. Arda gelme oğlum. Gelme.
Geleceğim.
Ben alayım o zaman. Ee, tamam. Sana da E atabildiğim hak. Abi ama Arda gank atıyor. <laughs> Sen onun sayesinde skor aldın.
Abi,
Arkadaşlar bazen video konsepti gereği kışkırtma içeriği olduğu için haliyle tapı kamplıyoruz. Benim
abi ben olmasam da yine bir gank atarlar herhalde abi dakika yedide yani.
yine kestik yani herhalde atarlar. Olay senin gank atman değil. Olay biliyorsun izleyici bir şey bulur. Hani anladın mı? Bir şey bulunur illa yani. O video mükemmel bir video olamaz. Hani bir şeyi gerçekten kötüdür. İzleyici onu seçiyor. Yani kışkırtma videosu çekeceğiz diye videoya girmişiz. Sen üç tane gank atıyorsun. Niye üç tane gank atıyoruz ya? Benim problemim o yani. Bu arada bu lobi çok güzel biliyor musun? Herkes tek yiyor.
Evet bu arada.
Hiç pushlamayacağım.
Vallahi kalkan yay falan alır bence Yasuo.
Ben de alacağım. Dead Dance de alırım belki son eşya. Yani yakıncı eşyalarından yakıncı gibi faydalanıyor ya ve ürünlerinden falan. O çok iyi yani.
Evet evet.
Şu ilk vuruşlu bir Nilah mı yapsak acaba? Köpek gibi vurur mu? Merak ettim ama bunun da olayı biraz yenilmez gibi sanki.
Vurur vurur aynen.
Sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Evet, Yasuo an itibariyle öldü. Yapma, bir can kalmış, ölmemiş arkadaşlar. Yanlış bilgi. Ama gereken yapılacaktır. Merak etmeyin.
W'mu çok baitleniyorlar Arda. Çok baitleniyorlar. Yasuo'nun E Q'sunu da kapatıyor, Q'sunu da kapatıyor, otosunu da kapatıyor.
Evet, evet. Abi o çar çok güçlü bu arada o düz vuruş atanlara karşı.
Evet evet yani Jax de mesela bir A D C düşmanı. Ona karşı da denemek isterim yani. Try mesela. Try'a karşı da bunu bir denemek isterim. İlla denk gelir arkadaşlar. Ben şuradan bir barikat daha hakkım vardı da. Ben öldüm ya barikat alacağız derken. Bunu öleyim bari, vur. Heh. Barikatı aldık en azından. Ben ona bakarım. Kibir bitti. Tahsildarın uzun kılıçları gelsin. Hemen tapa bir daha koşuyoruz. Merak etmeyin, artık çok güçlendik arkadaşlar. Tahsildarı osu busu derken akacağız gideceğiz. Xerath da burada. Bir skor daha almış. Mel support değildir. Sona bile daha supporttur Mel'de. Teşekkürler. Şeyi planlamaya çalışıyorum. Pushlasam Rengar gelse ikisini de kesebilecek güçte miyimi düşünüyorum şu anda.
Rengar bir tık vurur abi.
İşte onun o burst'üne W atarsam o da vuramıyor ki. Rengar da kapatıyor benim çarım. Ama basamadım. Burst'e basamadım. Yasuo o an hoplattığı için C C'de olduğumdan, yoksa kesermişim biliyor musun? Canlarına bak. Bunu ölümcül tempoyla da bir denemek lazım ha.
Evet. Böyle saldırı hızı kasılır ya.
Q'yu istedik. Kalkan yayı aldık. Saygısız yani bu. Başka hiçbir şey değil. İlk kuleyi takımımıza kazandırıyoruz.
Rengar sana oynayabilir. Keseriz ama.
Gelsin gelsin.
Burada duracağım.
Gelsin. Transfer Rengar.
Burada bak. Beni biliyor ya saldı.
Belki gelir mi? Ha, biliyor musun seni?
Yampiri aldım ya.
Tahsiller bittiği gibi Dominik Ebedi yapacağız arkadaşlar. O kadar güçlüyüz ki şu an. Şu an bir ve iki okeyim bu arada. Ama lütfen zamanlı gelsin Rengar. Yasuo beni hoplattığı an gelmesin. Ben aşağıdayken gelsin. yüz seksen yüz seksen vuruyoruz adama valla. Aldım kile. Çok iyi.
Çok iyi abi. Nerede o? Basayım ulti burada.
Yasuo, a burada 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 burada.
Xerath'a gidiyorum. Xerath'a gidiyorum.
Geldim.
Çok iyi. Güzeliz. Rengar gelecek doğduğu zaman.
Güzel güzel alamete gireyim mi?
İstiyorsan bekle. Rengar gelsin. Rengar artı Yasuo keselim. Rengar ultisiyle bana gelecek şu an.
Tarıyorum.
Bir çalının birinde pus sen yakın bir yerde. Rengar bana gelince beraber gelirler.
Ama Yasuo da bezleyecek.
Veya Rengar tek dalar ego yapıp. O Rengar ultiyi bana açacak şu anda. Veya Yone'ye de açabilir gerçi.
Ya beni de görebilir ki ultiyle.
Ben daha yakınım.
Ben arkada durayım şurada. Ormandan gelirse.
Aa.
Bitti adam.
Ve bait atsam yer mi? Evet, Wave çok
Bunu keselim ya. Sen tier iki al.
kötü bir yerde de kalkan yayını aldık mı biz bunun az önce? Çok iyi. Kimde kaldığının hiçbir önemi yok.
Güzel. Güzel.
Çok iyi.
Aynen. Ben şunu alayım abi, sen T iki zorla istiyorsun.
Xerath nerede? Xerath da botta. Tamam tamam. Çok iyi oldu bu.
Bence alameti sana aldırayım. Sen T iki her türlü alırsın.
Ben şimdi açacağım zaten şeyi. Tier ikiyi. Bu wave'le.
Kaç senin çar iyi vuruyor aynen. Lala. Ölsem bile word biliyorum bence. Çok iyi.
Ölmedim. Rift'te de bota gideyim diyorum.
İstiyorsan bunu da sen al.
Aynen.
Aynen. Sen daha çok şey olduğun için, sayıda olduğun için.
Gel gel. Hala gerideyiz bu arada oyunda, biliyorsun değil mi?
Evet. Şu an öyle.
Önce mid'i açayım normal insan halimle <laughs> yürüyüp Rift'te binmeden.
<laughs> Tamam.
Oradan bota da gidebilirim. Yone ölecek. Gelebiliyor mu? Ne yapıyor?
Öldü.
Bunu kesmek zor ama.
Bende abi çok para var. üç K var.
Harca harca. Nasıl yedin lan onu? Neyden öldük? Rengar'dan öldük.
Öldü bu.
Bak bak Draven ne yapıyor? Alayım skoru. Enti.
Q'ma kaldı. Buraya oynadık ya.
Çok iyi. bire ikiye başlasana. Çok iyisin lan.
Geldim.
Aldım ben. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Helal.
Kazanırız kazanırız. Nice. Abi şuna gidelim ama.
Hemen geldim Arda. Atakan'ı da alalım mı?
O yemeyebilir abi ya. Gelirlerse.
Tamam. Tamam. Base'e gidelim. Bir para yiyelim. Tamam. Şimdi bir kalkan yaya gideyim ya Dominik'ten önce. Dominik'e o kadar ihtiyacımız yok sanki bu oyun. Dominik zaten her türlü gidiliyor bence. Çünkü Nilah'ın da bir zırh delmesi var ya. Bir yeteneğinden geliyordu. Hangisi hatırlayamadım şu an. Yani bir, bir zırh delme geliyor.
Onu hiç bilmiyorum ya.
yüzde on yedi zırh delme var. Kritik vuruşuma oranla mı geliyor? Ne oluyor ben de bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Çarı çok az oynadım. Hani hem o hem Dominik birleşince böyle çok yalapşap bir karakter oluyor. Rengar bende.
Aha. Çalının içindeyken yenemiyorsun.
Ama ben çalının içinde dışında hiçbir yerinde yenemez.
Atakan aslında çok iyi olur ha. Sen on altı olacaksın neredeyse.
Yani Rift'i açtım.
Drabe izliyor sana gelecek. Sana baygın mı?
Aa, tamam. Kaç kaç siz kaçın.
Enti.
Kaç flash attılar lan? Kaç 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 Arda sakın. Şimdi Dominik sırası. Dominic Toretto. Annali and that's why. Onlar da film yapıyormuş arkadaşlar, haberiniz olsun. Şey yapıyormuş he. Eskiye döndüreceklermiş böyle sokak yarışları, cartlar, curtlar geri dönüyormuş. Size bu güzel bilgiyi vereyim. Ama ne zaman çıkacak bilmiyorum. Geliyorum arkadan. Çok arkadan geniş geliyorum. Arkadan geniş geliyorum.
Tamam.
Evet. Ah! Ben Rengar'ın Blue'ya gideceğim ya. Rengar'la bir şey yapmak istiyorum. Yüzleşme. Ha, Rengar orada mı? Ha.
Burada.
O zaman ben Yasuo'yu keseyim. Oradan size gelirim. Bu kaçıyor.
Hiç ulti atmasaydım keşke buna. Gerek yokmuş yani. Ulti israfı. Ben senin orman varmış Arda da rakip dönmesin diye döndüm. Yanlış anlama. Geliyorum.
Dön dön abi.
Geliyorum, orayı yerim. At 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 vur.
Hazırladım sana abi.
Ne? Ha, ondan. League of Legends'ın en denyo karakterine hoş geldin. Hasarı gördün mü?
Evet.
Evet. Evet.
Abi yani çok bozuk ki abi bu.
Evet.
A D C'den daha iyi bence tapta.
Bu A D C değil zaten. O yüzden bu kadar güçlü arkadaşlar. Bu karakter A D C değil.
Bence onun pasifi değişmeli bu arada ya. X P muhabbeti.
Sus, çaktırma sen.
Kendi de alabilmeli.
Sus, çaktırma sen. Bunun hiçbir şeyin değişmesine ben oynayacağım bunu. Bu şey ya.
Yok abi X P muhabbetli bot için ya.
Birkaç ayda bir Nilah ve Xayah şey oluyor böyle. Bana kendini hatırlatıyor. Aa bu ne güzel çağırmış. Ben bunu oynarım diyorum. Bir iki el atıp sonra bir iki ay yine oynamıyorum. Bu karakterler böyle.
Ha bu şey zaten. Arada bir aynen.
Heh.
Canını çekince önce.
Ekleyelim. Evet.
Biraz hayvanız galiba.
Evet. Biraz mı? Bak öküzüz.
Son ultisi var ha. Sana bir pozisyon hazırlasa hepsini toplarız.
Yerim. Kuleye ne yapıyor bu? Ha. Evet. Kuleleriyle ara, arası pek iyi değil. Kuleleri çok sevmiyor karakter arkadaşlar. Kuleler buna küfür etmiş. Aynen bin vurdum kuleye. Ne oluyor oğlum orada? Nereye? Oğlum oraya bizim base. Bizim şeye gidiyor. Neyse gitsin bakalım nereye gidebilecekse. Draven beni görünce ben yakın olayım uzak olayım fark etmez E'ye basıyor.
Adam biliyor abi üstüne atlayacağını, korkudan basıyordur.
Heh. Gel gel geleceksin artık sen. Oğlum niye atlıyorsun? Kesebileceğim mi sanki?
<laughs>
<laughs> Bir de atlıyor adam. <laughs> Sanki kesecek beni adam.
İnandı, inandı.
İnanılmaz ya. Ninja Tabi'yi satıp ölümün dansı aldım.
Adam şey demiştir. Ben tapta gidiyordum buna ne olmuş buna diyordu.
Tapta tek atıyordu geliyordu da o devir bitti. Arkadaşlar full build olunca siz de bunu yapabilirsiniz. Flash'ınız dönecekse ve oyun bitecekse. Çünkü bakın Ninja Tabi yüzde onunu kısıyor ya hasarın. Bu yüzde otuzunu üç saniyeye yayıyor. Ninja Tabi'nin üç katı daha güçlü oluyor gibi düşünün.
Bu zaten aynen. Samira Nilah'ta bu çok iyi ya.
Samira'da değil de yakıncı saymıyor Samira'yı.
A!
Evet evet Samira'da yüzde on. O yüzden hiç almıyorum.
Bir ara alınıyordu sanki.
Yok yok yüzde on Samira'da.
O zaman sadece bu alabiliyordur abi.
Evet bir bu. Hasar yemiyor gibi gözüküyorsunuz ama sonradan yiyorsunuz bu arada, unutmayın. Geç veriyor sadece. Mesela ben iki yüz hasar yedim gibi göründü. beş yüz hasar yedim. Hatta daha çok yedim. Baron alsak ya. Oradan da bitiririz.
Alalım.
Bu arada bir K bir K vuruyoruz. Rengar çok yaklaşmışsın. Git oğlum.
Aynen. <chuckles>
Yani. Yani bir de bak şöyle bir etkisi var. Son üç saniye içinde hasar verdiğim bir şampiyon katledildiğinde sık dişini etkisi geliyor. Bu etkili ortadan kalkıyor pardon. Yani alınan hasar yok ediyor. yüzde otuzunu yavaş yavaş yiyeceksin ya.
Aynen, Renata şey gibi, paketi gibi.
Geri gidiyor. Gibi. Ve üstüne bir de üç yüz elli can yeniliyor. Hem o alacağın hasarı kaldırıyor. Hem bir de can yeniliyor eşya yani.
Aynen, aynen.
Bunu tüm A D C'ler alırdı arkadaşlar menzilli de bu kadar güçlü olsaydı. Bunu böyle gelirken ne düşünüp geldiğini çok mu? Full can oldum.
Yone delirdi.
Arada kule gitti.
<chuckles> Bir tık, bir tık. Oh!
Bunlar da gitti. Rengar da gidecek şimdi, onu arıyorum. Rengar mele ölmüş zaten. O zaman rakip bu kadar uğraşmasın arkadaşlar.
<unintelligible>
Maçı bitirelim. Siz de like'lara basın ki Nilah'ın devamı gelsin. Arda'ya da mutlaka uğrayın. G G B P.